Evet arkadaşlar, sizinle beraberiz. Şimdi karınca savaşı oldu. Zor çekebildim. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi. Allah. Evet arkadaşlar. Sıcak karınca savaşı oldu. Bakın yuvayı göstereyim. Bak şurada. Turuncu karıncaları sıcak karıncaya geldi. Mahvetti hepsini. Bakın. Bir tane sinek yakaladı. Allah şu karınca. Burada bakın şu karınca görüyorsunuz. Bak sinek yakaladı. Sinek yakaladı. Gördüğünüz gibi bakın. Sinek yakaladı bakın. Şurada var. Tamam bakın. Şimdi arkadaşlar bir tane de karınca savaşı yapıyoruz. Öyle şurada karınca. Aa, karınca gebertmiş arkadaşlar şurada. Bakın. Şurada. Şimdi sizle beraberiz. Şöyle alayım. Evet arkadaşlar. Buradayız. Size kendimi tanıtayım. Merhaba arkadaşlar. Ben sana diyeyim. Tamam. Allah arkadaşlar görüyoruz. Karınca vurduğum yeri göstereyim size. Görebilirsem. Nerede karınca? Karınca. Arkadaşlar şurada var bir tane, bakın bakın. Nerede o? Bakın şurada. Şimdi onu yakalama yöntemimi göstereceğim. Bakın şurada kum alın. Bakın. Allah şurada olacak. Bakın neredeymiş? Karıncamız nerede? Onun içinde var karıncamız. Tamam arkadaşlar atıyorum. Bakın. Kum şurada yanına. Açıyorum kum yanını. Arkadaşlar kum yanı. Karınca kaçmış düşmüş. Arkadaşlar bakın sinek çok güçlüymüş. Nerede? Ha?
Sinek orada. İçine karınca gene yapamamızı bakın çünkü yakalayamadık. Bu karınca en son nerede yakaladık? Şurada yakaladık. Karıncamızı sarıyoruz. Karıncamızı. Bakıyoruz arkadaşlar, karıncamızı aramaya başlıyoruz. Bakın şurada bir karınca bulmuştum ama iki defa yakaladım. Her bir karıncayı karıncalar bulunuyor arkadaşlar. Ha, şurada bir tane karınca gördük. Göstereyim nerede? Ha. Şurada. Kafamda bir şey dolaşıp duruyor. Ha, şurada. Gördüğünüz gibi gidiyor. Şöyle var. Şurada yakalarsak. Yakaladık arkadaşlar. Elimi elimdeymiş. Arkadaşlar olmadı. Şu arkadaşlar avcum dedi. Avcum dedi. Savaş başlayacaktır arkadaşlar. Savaş başladı arkadaşlar. Bak karıncamız şurada. Tamam git. Git. Tamam. Arkadaşlar karıncamız orada. Şurada çıkıyor. Bakın. Bakın şurada. Şurada. Bakın. Şurada ya. Arkadaşlar karıncamız. Dur ben size anında göstereyim. Dur. Durun durun. Tamam tamam. Arkadaşlar yuvada gördüğünüz gibi. Aha arkadaşlar. Çok kötü kavga oluyor arkadaşlar. Yuvanın içinde görüyorsunuz. Akan dışarı atıldı. Hemen şuraya sokuyoruz ve başlıyoruz. Aha arkadaşlar bir tane yuva yakınlaşıyor. Aha. Onu gördü herhalde. Aha aha. Bak çok kötü kavga başlıyor. Allah Allah Allah. Karınca kaçtı. Karınca kaçıyor. Arkadaşlar. Aha. Yuva içine girdi arkadaşlar. Yuvanın içindedir. Gördüğünüz gibi. Hışt hışt. Karıncamız kaçıyor arkadaşlar şurada. Gördüğünüz gibi itiyoruz. Şurada giriyor. Aha, sineği gördü, sinek gördü. Sineği almaya çalışıyor arkadaşlar. Ama almadı. Ha, şimdi yuvanın içinde, yuvanın içindedir. Bakın yuvanın içinde. Yuvanın içindedir. Çıkacak mı bakalım. Ha, çıkmış. Atarsak. Yuvanın içinde savaşıyor. Gördüğünüz gibi. Savaşıyor. Siz video izlerken ben şöyle koyayım. Çocukların içine girdi gene. Şimdi savaş yapıyor. Siz videoyu izleyin. Tamam. Konum da arkadaşlar. Karınca geliyor. Hayvan karınca yuvamızdan çıkmış. Şurada. Galiba gibi. Çıkarsak. Çıkarttık. Soktuk için arkadaşlar. Çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Alttan karınca geldi arkadaşlar. Şurada bakın. Şurada. Bakın kaçıyor. Karıncamız kaçıyor. Karınca kaçıyor. Karınca. Karınca görüyorsunuz.
Güzel arkadaşlar, karınca savaşımız orada bakın. Şu savaşıyorlar oldu. Karınca yuvası kurasını kurmaya çalışıyor. Şurada karıncamız var. Şurada kalktık arkadaşlar. Aha, çok kötü kavga oluyor. Çok, çok kötü, çok kötü. Karınca elini tuttu. Kaçma şansı yok çünkü. Sıralandı. Bakın. Şurada. Alayım. Alayım. Ama bir arkadaşlar, bismillah bismillah. Burada. Arkadaşlar. Karıncamız ölmedi hala, biliyoruz. Hala ölmedi. Bakın şurada. Şurada güzel şey. Bakın şurada. Şöyle. Çık. Arkadaşlar ölmüyorlar. Şimdi içine sıktık. Evet, sonuna geldik. İşte kedimizi göstereyim şöyle. Bir şey yok mu ya? Ah. Bisiklet. Şöyle. Görüşürüz.